Son birkaç gündür bir haber dolaşıyor ki doğruluğu kanıtlanmış bir haber aslında. Bütün haber kanallarında da çünkü neredeyse çıktı. Tabii bilmeyenler için şöyle anlatayım. Trump yine yaptı yapacağını. Hoş bir video, hoş bir haberle karşınızda değilim şu anda. Maalesef üzücü. Benim için en azından üzücü bir haber. Tabii burada yaşayan diğer Türkleri sevinecek olan Türkler olduğundan da %100 eminim. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Trump'ın bu göçmen politikasında sınırdan özellikle kaçak giren göçmenler için kullanmış olduğu politikayı ve tutumlarını biliyorsunuz. Bunu biraz daha sertleştirdi. Daha önceden ne yapıyordu? Kararname yayınlıyordu. İşte kararname ile birlikte mahkemeler buna itiraz edebiliyordu bilmem ne. Bu sefer direkt olarak emir olarak yayınladığı bir şey bu seferki. Arkadaşlar özellikle sınırdan kaçak giren arkadaşlar, lütfen e-maillerinizi kontrol ediniz. Şöyle bir e-mail taslağı hazırlanmış durumda. Diyor ki hani e-mailin başlığında zaten artık ülkenize dönmenin vakti geldi diye bir başlıkla gelecek bu e-mail. Ya da geldi bilmiyorum bazılarınıza. Yani e-mailin özeti şu: artık diyor Amerika'dan ayrılma vaktiniz geldi. Ve bu e-maili aldıktan 7 gün içinde ülkenize döneceksiniz. Eğer ki dönmezseniz kolluk kuvvetlerimiz sizi yakalayıp ülkenize gönderecek diyor. Bunda haberiniz olsun bununla ilgili. Bu e-maili mutlaka ciddiye alın. Çünkü daha önceden tabii burada 60 binden fazla Türk var. Son bu göçmenlik furyasıyla gelen 60 binden fazla Türk var. Tabii ki bu sadece Türkler için geçerli değil. Bütün gelen göçmenler için geçerli olan bir durum bu. Ama Türkler bizi ilgilendirdiği için Türklerden bahsediyoruz. Bu 60 bin kişinin ister eksik evrakı olsun, ister evrakları tam olmuş olsun, ister mahkemeleri devam ediyor olsun, her ne şart ve koşulda olursa olsunlar, Green Card prosesinde olmayan bütün arkadaşlarımızın hepsini teker teker bulup ülkeye gönderecekler arkadaşlar. Maalesef bu sefer iyi bir haberle çıkmadık karşınıza, çıkmıyorum yani.
Hani şöyle bir şey de yok. Evet, evraklarınızı falan hazırlayın. İşte yok şunları da istiyoruz, bunları da istiyoruz. Bunları temin ederseniz burada kalma ihtimaliniz artar ya da bir üst mahkemeye başvurarsanız işte şey yaparsınız falan. Bunların hiçbir tanesi yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde esneklik yok. Hiçbir şekilde duyarlılık yok. Ve dediğim gibi hani bunu da sağlama almak için Trump bu sefer mahkemeler itiraz edemesin diye bu göçmenlik polisleri biliyorsunuz daha çok göçmen avına çıkıyorlardı. Ama artık göçmenlik polisinden başka normal polislere de bu yetkiyi vermiş durumda maalesef. Ve polisler de durdurup sizi artık bundan sonra deport etme yetkisine sahip olacak. Onun için önlemlerinizi alın. Ne gibi bir önlem almak istiyorsanız bunları alın. Ya da nasıl bilmiyorum nasıl önlem alacağınızı. Bununla ilgili zaten bir fikir ya da akıl veremem size. Ama dediğim gibi böyle üzücü bir durum var. Bundan etkilenecek olan çok fazla sayıda arkadaş var. Benim arkadaşlarım da var bununla birlikte. İnşallah iyi şeyler olur diyelim arkadaşlar. İnşallah iyi şeyler olur. Ama bu konuda Trump ve hükümet çok kararlı görünüyor. Allah herkesin yardımcısı olsun ve inşallah zarar görmeden bu furyayı da en kısa zamanda atlatırsınız. Yani adam şunu söylüyor. Green Card'lı olursan burada kal ki artık ben şeyi de beklemeye başladım. Hani Green Card'ım var ama gel bakalım bir buraya diyeceklerini de beklemeye başladım açıkçası. İnşallah öyle bir durum olmaz en azından. Bunu kendim için istiyorum tabii ki. Ama Green Card'ı olmayan, prosesi devam eden arkadaşlar hepiniz şu an çok büyük tehlike altındasınız. Bilginiz olsun ve bu videoyu zevkle yapmıyorum. Lütfen yorumlarınızda linçlemeye çalışmayın. Çünkü gerçekten bunu keyif alarak, zevk alarak yapanlardan biri değilim. Ama bundan çok büyük keyif ve zevk alacak insanların olduğundan da hiçbir şüphem yok.